Üstümüzü başımızı çıkardık. Girdik denize. Balığımızı aldık. Allah'ım nasip et.
Oo bebeğim.
Emrah abime güzel bir şey bindi ya. İlk bana vurdu, almadı. Emrah abim almayı başardı. Oo, dev dev. Oo, kalamaya bak. <laughs>
Gel gel kalamaya al.
Oha. O nasıl bir kalama öyle?
Ah!
Oh, çok iyi.
Koparttı bana, çekmeye çalışıyordum balığı, yoksa takımlar ince. Bebeğim geldi. Gel.
Oh my shit.
Götürüyor.
Gel hadi, gel hadi. Abi dev dev dev. Bravo.
Evet bebeğim.
Bravo.
Yeah.
Yakın çekim alalım. Yine bir dev.
Yine bir dev. Yine bir dev.
<laughs> Yine Emrah Sayar.
Evet bebeğim.
<laughs>